Yepyeni bir videodan daha herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Işılay.
Işılay.
Işılay. Bugün ne yapıyoruz?
Yes.
Yılbaşı ağacı kuruyoruz. Tam şu köşeye kuracağız. Oradaki çiçeği oradan alıp hadi başlayalım.
Alayım mı çiçeği?
Al.
Acaba ne kadarlık bir alan kaplıyor?
İttir bayağı sen koltuğu. Duruma göre şey yaparız.
Bunu nereye? Çalışma odasına mı?
Hı hı.
Makas getireyim. Lazım mı? Makas açılıyor mu?
Açılıyor.
Bir de bence halının üstünde açmayalım.
Yok, sadece şu şeyini açacağım.
Dökülüyor alttan da ama.
Dökülüyor mu?
Hı hı. Oraya çeksene. Ya şunu çek. He.
Hı.
İlla her şeyi böyle yırtacak.
Ne yapayım, öyle seviyorum.
Al o parçayı direkt. Bence bunlar parça parça.
Bunu mu?
Ha?
Bak bunda üç yazıyor.
Tamam. Bunun altına bir şey aldık mı biz sermek için?
Hayır.
Şurada bir şey var. O demir parçayı da çıkartayım. Çok, çok şey yapma, içindekiler dökülmesin. Metal standı resimde görüldüğü gibi açınız. Evet. Alt dalları uzun olan gövdeyi iki, yani ağaç standının üstüne ok yönünde yerleştirin ve poşetten çıkan vidaları metal stand üzerine bulunan yuvalara yerleştirip saat yönünde çevirin. Bunu yerleştirmeden vidaları takmayın.
Bir tane çıktı ki vida.
Taktıysanız çıkartmayın.
<laughs> Dalga geçme de bir tane çıktı vida.
Diğer kalan gövdeyi daha önceden yerleştirmiş olduğunuz gövdeye ok yönünde yerleştirin. Ağacın üst parçasını gövdeye ok yönünde yerleştirin. Dalları açarak ağacın dolgun bir görünüme sahip olmasını sağlayın.
Bir taneymiş.
İki numara hangisi?
Bu üç ama diğerlerini göremedim. Bir yerinde bir şey yazmıyor. Bence bu bir ya. En yoğun bu. Ay, evet bu bir, bu iki, bu üç bence.
Oradaysa direkt sen de bunu tak bakalım. Bunu tutmana gerek yok. Sen bana şeyi getir. Penseyi getir. Ben bunu sıkayım. Elim acıyor.
Bu mu?
Pense. Elimle çünkü çeviremiyorum, acıtıyor. Şimdi çek bakayım, çıkıyor mu?
Oha, çok sabit şu an. Dönmüyor bile.
Bence ağırlık geldi. Şu an ama dallarını açmamız gerekiyor sanırım.
Hı hı.
Çünkü şu an bunun şeyini göremiyorum.
En alttan başla. Bak böyle büyük bir dal açıldı önce. Böyle böyle.
Çok da çok açıyorum sanki be.
Ama en alt bunlar.
Yapalım. Dallarını sonra ayarlarız zaten ya. Bu dalları da açılacak değil mi?
Hı hı.
Onu ver bakalım.
Hatta bence açıp açıp gidelim ya. Daha kolay olur. Bir bu tarafa bir bu tarafa gibi. Yani daha yoğun yoğun gö- göstermek amacımız.
Hmm. Ben de kapı zilini öyle çalacağım artık.
Ne olur çalma.
Çocuk bir bastı kapı ziline bırakmıyor. Ben dedim acaba baş takılıyor mu, bir şey mi oluyor? Bir duruyor sonra tekrar.
Ne yapıyoruz yılbaşında?
Ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz? Ben de sana soruyorum.
Vallahi bilmiyorum ki ben. <laughs> Şimdi arkadaşlar iki sene önceki yılbaşımda çalışıyordum. Geçen seneki yılbaşımda askerdeydim, uyuyordum. Onun için ben yılbaşında ne yapılır unuttum açıkçası. <laughs> Ya uyuyabilirim veya çalışabilirim iş varsa. Hiç çalışmadım bunca zaman ofiste bile, şimdi gidip çalışıyormuşum yeni yılda. Fabrikadakileri toplayayım, eğitim. <laughs> Ben çalışıyorsam herkes olur.
Yılbaşında.
<laughs> Yok be.
Sana bir sövsünler.
Bizim fabrikaların çoğu geçen işte toplantıdaydık ya, şey diyorlar. İşte bir Ocak çarşamba günü mü oluyordu?
Hı hı.
Perşembe Cuma da tatil yaparız biz zaten diyorlar.
Ne güzel.
Ne güzel vallahi gerçekten.
Babamların da hep öyle olurdu. Babamların, babamın çalıştığı firma Alman firmasıydı.
Bu da öyle.
O yüzden Noel'de falan da tatil yapıyorlardı ve Noel'le yani yirmi beş Aralık'la yılbaşını falan birleştiriyorlardı böyle araya işte birleştirilebilecek günler girerse.
Ama mesela sen yukarı doğru açıyorsun. Bence yana doğru açmamız lazım. Üstüne bir tane daha gelecek ya.
Ya şey yapıyorum ben öyle, neresi boşluksa o an o tarafa doğru açıyorum.
Hmm. Güzel ya. Yalnız ben perşembe fabrikaya gitmezsem işe gitmem. Ne? Sen geçen hafta evde değil miydin? Perşembe günü.
Arkadaşlar bir gün iş yerinde bayıldım. O yüzden haliyle bir gün evdeydim. Onu kıskanıyor.
Neyse yüz seksen santim boyu.
İşte bak o yüzden bunların yukarı doğru durması lazım.
Hı hı. Doğru dedim. Abi bu kızın kafası çalışıyor. Bu kız bir şey diyorsa dinleyin. Yapın diyorsa yapın. Sorgulamayın. Bak ben kabak çiçeği gibi açtım bunları.
Şöyle bir karşıdan bakacağım.
Hayal ettiğin kadar büyük olmadı değil mi?
Evet daha küçük oldu ya. Şu altları falan şey.
Şuraları biraz yamuk. Ama şu an süs de yok. Onun için çok boş görünüyor.
Evet. Bu sene çok çabuk geçti bence ya. Niye böyle oldu?
<laughs> Hiçbir fikrim yok.
<laughs> Kameranın şarjı çok azaldı arkadaşlar. Bence ee, ışıklarını takalım şimdi.
Tamam.
Işıkları takarken de ben azıcık şarj edeyim kamerayı.
Tamam. Durdur o zaman videoyu.
Tamam.
Geldik.
Yes. Şimdi süslere geldik. Şöyle süsler aldım. Sarı, kırmızı.
Ne? Ne? Ne?
Gold.
Bu bir seksen ise ben bir yetmişim arkadaşlar.
Ondan sonra şöyle onların daha küçükleri var.
Gold.
Yine gold ve Mm-mm.
Lacivert yok mu hiç?
Hmm.
Şöyle e, şeylerimiz var. Bir de
Bunu gösterdin mi? Aynısı değil mi onlar?
aynen aynen. Bir de böyle benim kendi yaptığım süsler vardı.
Ah be arkadaşlar, bunlar hepsinden güzel.
Eski takipçilerim bilir. Yıl iki bin...
yirmi bir. yirmi iki.
Hayır, yirmi iki. iki bin yirmi ikide yapmıştım bunları. Bir de bunları asacağız.
Çok güzel ya.
<laughs> Önce neylerle başlayalım? Bence önce büyükleri yerleştirelim.
Tamam. Küçükleri de açayım mı?
Ağaç. Bayağı küçüklermiş ya. Bunlar daha büyük olur diye tahmin edip almıştım.
Ama güzel aslında. Çok büyük de olsa sanki biraz şey mi olacak? Fazla olacak gibi.
Çok sim döküyor.
Abi ben şimdi kırmızıya çok dokunmak istemiyorum. Beni hiç kırmızı giyerken göremezsiniz mesela.
Abartma be.
Hiç kırmızı bir şey giydiğimi gördün mü?
Görmedim de.
Şey böyle takıyor şu.
Nasıl?
Arkalara arkalara. Kırmızı hiç görünmüyor.
Bir dakika, karşıdan baka baka yapmak gerekiyor bunu bence. Bak mesela şurada bir kırmızıya ihtiyaç var.
Sence bunları takmalıyım?
Sarı mı?
Aha, şuraya.
Evet, oralara bir yere. Orası çok orta da.
Şu.
He. Yes! Çok güzel oldu. Geçen sene yılbaşında ne Umut evdeydi ne ben evdeydim. Umut askerdeydi Ankara'da. Ben de e, test savunmam için Balıkesir'e gitmiştim.
Aslında bu evde ilk defa yılbaşı kutlayacağız bu sene.
Evet. Evet. Onun heyecanıyla zaten bir sürü şey aldık.
İnşallah. İnşallah diyelim.
İnşallah evet. Bir aksilik çıkmazsa. Ne o? Aa, çok da güzel bir şey. Ben onu buraya takayım.
Ne?
Burada boşluk var.
Ne o? Eldiven mi?
He.
Sen onları nasıl yaptın ya? Ya sen de kendin yaptın değil mi ör örmesini?
He. Yetenekli bir çocuğum. Şimdi ağaç kısmı bitti. Başka süs almaya da gerek yokmuş bence ya. Gayet okey.
Yani fazla bile zaten bu.
Arka tarafını süslemedik çünkü gözükmeyecek.
Yani.
Önünü ve böyle yanlarını süsledik.
Çok ortada olsa neyse de.
Evet. Şimdi e, altını süpürecek hemen Umut. Sonrasında da diğer aldığım yılbaşı ile ilgili şeyleri yapacağız. Kırlent kılıfları, masa, e, işte süslemeler falan filan. Üfleme be, her videoda kavga etmeyelim.
Bir de beni çekiyor. Bir de beni çekiyor bilerek.
Çekmeyeyim mi seni de?
Ya hayır, kavga etmekle alakası yok. Süpürmezdim en azından deseydim.
Ben nereden bileyim?
Ben de takayım istersen ver.
Bunlar daha kolay takılıyor.
Niye zor olan takamam mı?
Sinirlenirsin belki dedim.
Neden sinirliyim? Ben sinirli bir insan mıyım? Öyle bir anlattın ki. <laughs> Gerçekleştirdin mi hedeflerini?
Ben hedeflerimin çok büyük bir kısmını gerçekleştirdim. Son kalan üç hedefim falan var. Henüz gerçekleşmeyen. Onları da gerçekleştirmek için uğraşıyorum.
Ne oldu?
Al ya.
Kitap okuma falan ya. <laughs>
Ay, ay.
Tamam, bu kısım da bitti. Bunları yıkamaya atıyorum. Çok tatlı oldu ya. Bunu bu tarafa.
Fire in the hole.
Hop.
Yes. Niye alkışlıyorsun lan?
<laughs> Çok güzel attı. Mükemmel bir atlayış. Şimdi masaya. Bunlar normalde e, runner şöylemesine aslında. Ama bizim masa büyük olduğu için ve bunun da başka ölçüsü olmadığı için şöyle şöyle yapacağız. Heh.
<laughs> Bir saat sonra yemek yiyeceğiz. Işılay bunların üstüne bir şey dökecek.
<laughs> Bir şey olmaz. Şimdi ben bir şey yapacağım. Bu inşallah dökülmüyordur etrafa.
Evet, o çok dökülüyor etrafa. Onu yapıştırmadan sadece içine döküp mü bırakacaksın?
Hı. Nasıl?
Çok güzel. Şunlar ne alaka? Bunları nereden buldun?
Bunlar bizim yüzük şeyimiz. Bu bizim nişan tepsimiz.
Onu anladım da.
Niye öyle yaptın? <laughs> Sen de dökülsün diye yaptın he. <laughs> Burası böyle oldu. Şöyle kar görüntüsü olan bir şey aldım. Runner'lar da böyle.
Ne bunların adı?
Runner.
Runner mı?
Hı hı.
Ne demek? Koşucu.
Normalde böyle olsa daha güzel olacaktı ama
Bence böyle de gayet güzel oldu.
böyle artık yapacak bir şey yok. Şimdi
Ama.
nereye kaçtım be? Şimdi buraya bir şey yapacağız. Ikea'dan aldığımız şeyleri eklemedik.
Neyleri balım?
Ikea'dan da süs almıştık ya.
Ne aldık?
Ya zil falan almıştık ya ağaca.
Hmm, ekleyelim.
Burası da şimdilik böyle oldu ama buraya kozalak falan da koyacağım. Bir yerlerden toplayıp. Evet arkadaşlar, salonun son hali böyle oldu. Burası biraz daha boş. Bence bir şeyler daha eklenmeli ama şimdilik böyle. Masa böyle. Son olarak buraya da bir şey ekledim. Bence daha da güzel oldu. Birlikte evi yılbaşına hazırlamış olduk. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğene basmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı, bir de beni Instagram ve TikTok'tan takip etmeyi unutmayın.
Sonraki videolarda görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.